Jackson Hole toplantısı özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ne zaman faiz indirileceği konusunu aslında ön planda taşıyan ve netleştiren bir değerlendirme oldu Powell tarafından. Eylül ayında başlayacak, farklı görüşler var kaç kez indirileceği konusunda. Aralık ayında da yine faiz indirimleri bekleniyor. Ama tabii ki buna veriler karar verecek dedi. Bu da özellikle makroekonomik değişkenler açısından önemli diyebiliriz. Şimdi kıymetli bir konuğumuz var. Kendisiyle hem makroekonomik analizi hem grafiklerle teknik analizi konuşacağız. Stratejist Cüneyt Paksoy bizimle birlikte olacak. Cüneyt Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Beyhan, iyi haftalar, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Tabii özellikle bu süreçte Jackson Hole'ü verdik. Sizi hemen ağırlamadan önce haberimizde de aslında küresel piyasalarda biraz daha etkilerini gördük. Olumlu yansımalar oldu. Öncelikle bir küresel cepheyi genel bir değerlendirmenizi rica edeceğim. Sonra grafiklerimiz var, onunla devam edelim. Tabii içeride de Borsa İstanbul'u konuşuyoruz. Yine konuşmaya devam edeceğiz. Önce bir küresel cepheyle ilgili görüşlerinizi almak isterim.
Yani artık son virajda piyasa Powell'ın da konuşmasından sonra faiz indirimini fiyatlıyor net bir şekilde sevgili Beyhan. Ama tabii konuşmanın detaylarını da analiz etmek lazım. Siz de paylaştınız. Yani tamam, Powell bundan sonrası için özellikle Eylül'de başlayacak bir faiz indirim sürecine doğrudan gönderme yaptı ve güçlü bir sinyal bu. Hani Eylül'de faiz indireceğiz demedi ama açıklamaların detayında bu var. Fakat yani iş gücü piyasasındaki süreç, yani istihdam tarafındaki güçlü duruş, büyüme tarafındaki potansiyel bir resesyondan uzak duruşa da vurgu yaptı Başkan Powell. Bunlar önemli. Yani henüz politika tarafında büyüme ve istihdam tarafında sorun yoksa %2'lik enflasyona varmadan bir faiz indirim sürecini niye başlatıyor? Bunu iyi anlamak lazım. Çünkü risklere de vurgu yaptı. Zaten Jackson Hole tamamında bu riskler konuşuldu ve enflasyona bakış süreci bundan sonraki merkez bankalarının enflasyonla mücadelede kararlı adımları yanında finansal istikrarı ve büyüme tarafını da kontrol ederek dengede tutma süreçleri konuşuldu. Okumalarımda böyle bir durum var. Bu da önemli. Yani biraz FED bir mecburiyetle bu faiz indirim sürecine de sinyal vermiş oluyor. Bunu da seninle arada konuşuyoruz. Yani finansal istikrarı korumak ki kara pazartesi gibi bir sürecin provası. Daha önce mini bankacılık krizi, yani 2 sene içinde jeopolitik riskler ve pandeminin getirdiği, yani 2020'den bu yana okumak lazım ama özellikle son 2-2,5 senenin Etkilerine baktığımızda finansal piyasalardaki kırılganlık merkez bankalarını kontrollü olmaya davet ediyor. Fed son kaleydi bu noktada sıkı para politikası duruşunda. Çünkü işte tam da bu noktası bence çok önemli. 70'e vurgu yaptı, 70'lere sevgili Beyhan, sen de görmüşsündür. 1970'lerdeki o tedarik zincirindeki kopmalar, oradaki sürecin enflasyon üzerine etkilerinden bahsetti. 70'ler benzeri dedi. Yani işte bundan hala korkmuyor mu Fed? Yani jeopolitik riskler bitmiş durumda değil. Sağlık noktasındaki süreçler yakından izleniyor. Yeni pandemiler gelir gelmez tartışmaları masada. Hani olur olmazı ayrı ama neticede bir risk var ortada. Ve bundan sonra da bu riskler hep konuşulacak, öyle anlaşılıyor. Çünkü pandemi gibi bir ezberi arkada bırakmak kolay değil. Jeopolitik risk başlıklarının getirdiği riskler daha geniş bir savaş potansiyelini masada tutuyor. Bu ister istemez davranışları etkiliyor, iktisadi davranışları etkiliyor, ekonomileri etkiliyor doğrudan ve dolaylı. Hemen onun yanında da Çin gibi bir büyüklüğün yaşadığı daralma etkisi ve onun global piyasalara etkisi. Bir dolar yen paritesi üzerinden süreci okuduk ama hani Çin ekonomisi üzerinden de dünyanın önümüzdeki dönem potansiyel nelerle karşı karşıya kalacağı gibi riskler. ABD başkanlık seçiminin hala bir belirsizlik içermesi, yani Trump mı, Kamala Harris mi, hangisi gelirse ne olur noktasında piyasanın tam kafasının net olmaması vesaire. Yani çok risk var. Enflasyonu tetikleyebilecek, yani enflasyona sebep olan ona, Powell'ın belirttiği enerji ve gıda noktasında potansiyel süreci etkileyebilecek dinamikler hala masada. Bir de tabii orada hani mal ve tüketim sürecinden bir iş biraz hizmet sektörüne doğru evrildi cümlesi de var. Yani o zamanı hatırlıyoruz. Paul Volcker döneminin getirdiği dinamikleri, yani Jimmy Carter gibi bir süreci, o dönemde Paul Volcker'ın geldikten sonra siyasetin değişimini, politika faizinin çift hanelere çıkmasını, enflasyonun 14'lere çıkmasını vesaire. Küresel ortam artık çok farklı diyebiliriz. Dinamikler çok farklı diyebiliriz vesaire ama hala potansiyel enflasyona dair riskler masada oldukça böyle ardışık hızlı adımlar yerine daha kontrollü adımlarla ilerleyecek bir FED gerçeği de olacaktır. Bunu da unutmamak lazım. Ama şu çok kesin, 70'lere vurgusu arka planda bana göre Fed'in bu işi yani faiz indirim sürecinin hedefine varmadan faiz indirim sürecini biraz da finansal istikrar mecburiyetinden yaptığını da gösteriyor. Çok risk var ve bu risklere karşı piyasaları koruma altına alıyor gibi geliyor bana kendi ekseni içinde. Kendi piyasalarını tabii hedefliyor ama Fed faiz indirim sürecine girdiği zaman bütün global piyasalar bundan etkilenir. Ve hemen akabinde de diğer merkez bankalarından gelen açıklamalar, Avrupa Merkez Bankası olsun ve diğer tüm önemli majör merkez bankalarının, hani Japonya'yı bir tarafa koyalım, onun dinamikleri biraz farklı ama genişlemeci tavrı benimsemeleri de bize bunu gösteriyor. Yani küresel iştah belki Eylül'den sonra bir miktar artabilir ama bu çok böyle kalıcı bir trend olarak görülmemeli an itibariyle. Enflasyon dünyanın gündeminden tamamıyla düşmeden merkez bankalarının da politikalarını ayarlama süreçleri proaktif olacaktır. Hani politikayı ayarlama zamanı geldi başlığıyla şu an konuşuyoruz. Aynen faiz indiriminin hızını veriler belirleyecek. Verileri de global gelişmeler netleştirecek. İşte onun için Powell'ın 70'lere vurgu yapması benim için açıkçası önemli ve ben kendi adıma temkinli iyimserlik olarak bu süreci okumaya devam edeceğim sevgili Beyhan.
O zaman dolar endeksiyle başlayalım. En önemli aslında üzerine oldukça konuşuyoruz. Bundan sonraki süreçte de takip edeceğiz. Nasıl değerlendirirsiniz? Dolar endeksiyle başlayalım.
Valla bir yandan fiyatlara da bakıyorum. Aktif fiyatlarda işte yüzlere gelmiş bir dolar endeksi var. Artık tamamıyla grafikte de görüldüğü gibi kanalın alt, yani o ikili kanalın orta seviyesinden uzaklaşıp alt seviyeye doğru hızlanan bir dolar endeksi. Yüzlerin altına dahi inme potansiyeli belirdi grafiklerde Eylül toplantısına kadar. Muhtemelen arada tabii potansiyel riskler oldukça veya risklerde tekrar artış süreci jeopolitik başta olmak üzere veya siyaset başta olmak üzere ABD seçimleri vesaire tekrar dolar endeksinde farklı bir seyirde görebiliriz ama artık tekrar 103-104'lere doğru gidip oran üzerinde kalmadıkça grafikte görüldüğü gibi yüzlerin altına inme potansiyeli taşıyan bir dolar endeksi var önümüzde. Bu da tüm para birimlerinin en azından dominant bir dolar efektinden ziyade daha dengeli bir dolar endeksiyle karşılaşması durumu gelişen piyasalar için tabii ki pozitif senaryo anlamına gelir. Herkes hikayesine göre biraz daha rahat hareket edebilir. Ama tabii orada dolar yen paritesindeki seyir tekrar bir yen üzerinden carry trade problemi yaratır mı? Orada her şey temizlendi mi? O apayrı bir konu ama En azından dolar endeksinin mevcut durumu şu an için piyasanın FED'den Eylül'den itibaren 2, minimum 2, hatta belki 3 faiz indirimi beklediğini gösteriyor. Hatta geçen hafta sonu okumalarımda gördüğüm bir eski FED ekonomistlerinden bir ismin 50 baz puan dahi gündeme gelebilir. Ondan sonra bir duraksar, hızlı bir adımla gelir, sonra bir miktar bekler diyen yorumlarını da eklediğimde, yani piyasa sene sonuna kadar 50 ile 100 baz puan arası bir faiz indirimini masaya almış durumda. Fed'in bunu gerçekleştirmesi dolar endeksinin seyrini, ABD tahvillerinin seyrini, dolayısıyla global küresel diyelim daha doğru ifade risk iştahının belirlenmesini de netleştirecek. O yüzden bu grafiğe bakıyor olacağız sevgili Beyan.
Ons altını konuşuyoruz sizlerle yine, özellikle yönünün yukarı olduğunun hep altını çiziyoruz. Ons altındaki tabii bir taraftan jeopolitik riskleri de belki bu anlamda konuşmak gerekecek. Çünkü en önemli yansımalarını ons altında görüyoruz. Ons altında devam edelim, bu konudaki görüşlerinizi de alalım Cüneyt Bey.
Yani yönümüz yukarı olmaya devam ediyor. Sen de geçen salı belirtmiştik. 2464'lerin önemini hatırlarsın. O yayından hemen sonra altında bir geri çekilme 2480'lere kadar, yani o bölgeye geri çekilme ama oranın test edilmeden tekrar 2500 üzerinde bir ons altınla haftaya başladık. Geçen haftayı da öyle bitirdik. Yukarı yönlü seyir devam ediyor. Tabii Fed'in faiz indirimleri artık ihtimalden daha çok realiteye dönmeye başladıkça bu yukarı yönlü hareket biraz daha ivme kazanabilir. Bir de şu var, potansiyel faiz indirim süreci başladığında eğer enflasyon aşağı yönlü değil de tekrar ara ara yukarı yönlü sinyaller verirse asıl problem o zaman. O problemin cevabı da altında. Yani Altın Konseyi'nin son raporunu okudum. O raporda merkez bankalarının önemli bir bölümü, %60'ın üzerindeki bir bölümü rezerv olarak altının payının arttırılması yönünde görüş bildirmişler. Bu fiziksel altın tarafında alım yönünde refleks gösteren merkez bankacılığının bu sürece nasıl baktığını çok yani kriterlerle gösteren bir raporlama. Çok farklı dinamikler de var. Yani Altın Konseyi diyor ki önümüzdeki dönem birçok sebeple dolar ile altın arasındaki korelasyonun, yani rezervlerdeki o korelasyonun altın yönünde değişmesi, altın tarafındaki ağırlığın artarak değişmesi gündemde kalmaya devam edecek. Mealinde bir rapor. Bu da ons altının güvenli liman ve Fed'in faiz indirimleri paralelinde, yani emtia gömleği yukarı gitme potansiyeli ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Hedef, ara hedef 2585, devamlı bir 2625 var. Sonrasında 2800 bu sene için hedef ama önümüzdeki dönem için 3000 üzerinde hedeflemeler var. Hatta bazı kurumlardan artık bu kadar yüksek, sanıyorum Citi ya da BofA'dan geldi son en güncel rapor. Bu kadar yüksek fiyatlamaya rağmen altın önermeye devam ediyoruz diyor. Bu da enteresan. Hani bu bir geri kısa vadeli dönüş sinyali mi? Bazen raporlar tersten okunur ya da hakikaten yukarı yönlü hareketin hızlanma sinyali mi? Onu da bize önümüzdeki günler gösterecek. Benim stopum aşağıda 2506, 2464, maksimum 2380, 2400'ler. Oralar kırılmadıkça zaten yönümüz yukarı. Kırılsa dahi trend bitmiyor. Eninde sonunda altın 2800, devamlı 3000-3300 bölgesini bir senelik perspektifte zaten görecek en büyük resimde beyan.